Bir dönem bu ülkenin en tepesine kadar tırmanan FETÖ, altın çocuklar diyerek kadroları işgal etti. Sınavlarda sorular çalındı, mülakatlarda garibanın evladı elendi. Yani adalet çöktü. Peki şimdi ne değişti? Bugün TÜGVA denen yapı devletin içine ayrı bir hat kuruyor. İzinsiz okul gezileri, torpilli atamalar, kapalı kapılar arkasında paylaşılan listeler. Bu mu gençliğe hizmet? TÜGVA ile alakalı belgeler ortaya saçıldı. Önce inkar ettiler, sonra içeriden sızdı dediler. Yani ne oldu? Kendi pisliklerini belgeleyenleri suçladılar. Tanıdık geldi mi? FETÖ de tam olarak böyleydi. Bugün TÜGVA'nın okul koridorlarında cirit attığını görüyoruz. Devlete ait masalarda yaz okulu adı altında eğitimler veriliyor. Öğrencilerin görüntüleri sosyal medyada paylaşılıyor. Kamu kurumu gibi çalışıyorlar ama hesap vermiyorlar. Gençlere değer eğitimi deniyor. Ama görüyoruz ki içerik tek tipçilik, itaat, biat kültürü. Kamplarda Rabia işaretiyle verilen pozlar neyin habercisi, neyin eğitimi? FETÖ gitti dediniz ama aynı mantık, aynı taktik, aynı kibir sürüyor. Sadece form değişti. Şimdi TÜGVA adıyla başka bir tarikat gibi. Ve biz biliyoruz, bu gidişat tanıdık, bu hatalar tanıdık, bu suskunluklar çok tanıdık. Türkiye aynı tuzağa bir kez daha düşemez. Şimdi sana soruyorum. Bu yapı gerçekten bir sivil toplum kuruluşu mu yoksa yeni nesil bir kadro pazarı mı?